Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki dakikada e, Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. E, buraya geliyorsunuz. T-Launcher yazıyorsunuz. Bakın çıktı zaten. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Burada T L'yi indir yazıyor. Burada zaten otomatik olan olarak Windows seçili olacak. Ha pardon, şimdi seçilecek. Windows'u Windows'u. Ben şimdi indirdiğim için indirmiyorum. Windows'u Windows'u, Apple'sı Apple'ı, bunu bilmiyorum. Oysa da o. Sonra bakın bir dakika. Evet. Bir dakika. Şu, böyle değildi. Evet, masa üstünüze böyle kurulum gelecektir zaten. Buradan devam deyip hepsini kabul edip şey yapacaksınız. Sonra buradan böyle bir şey gelecek. Buna gireceksiniz. Evet, biraz bekletiyor. Evet, şurada install yazacak arkadaşlar. Buraya isminizi gireceksiniz. Install'a tıkladıktan sonra en yeni sürüm zaten otomatikman burada e, verilmiş olacak. Install'a tıkladıktan sonra Enter the game yazacak. Sonra buraya girebileceksiniz ve oynayabileceksiniz. Bunun çok oyunculu da oynayabilirsiniz, tek oyunculu da oynayabilirsiniz. Zaten oyuna girdiğinizde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer bu videoya beş like gelirse e, nasıl buluşulacağını da göstereceğim. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.